Herkese merhabalar.
Merhabalar. Bugün, daha doğrusu son birkaç gündür e, cevizlerin arasındaki otları, ne denir?
Otlarla mücadele.
Otları biraz şey yaptım, tırpanladım galiba. Araları biraz açtım, taşları çıkarttım. Ee, ama ceviz kenarları hala dolu. Onu elle yapacağız herhalde.
Evet, diplerini.
Ee,
Dur şunun meyvelerine bakayım gelmişken bir saniye.
zeytin.
Ha.
O da kuruyor ya, bazıları kuruyor.
Meyveleri var Koralp, gördün mü hiç bunları?
Ya gördüm de daha büyümediler ama.
Ama bu güz şeymişi zaten ya.
Yani inşallah büyürler işte. Bugün biraz cevizlerden bahsedelim. Son dönemde ne yaptığımızı çok paylaşmadık galiba.
Cevizleri epeydir paylaşmıyoruz.
İşte cevizleri diyorum zaten.
Hı hı.
Son dönemde yine gübrelemeyi yaptık. Ee, hümik asit verdik. Zaten bir gübre bir hümik asit veriyoruz hani sulama dışında.
Hı hı.
Gübre olarak e, Temmuz'a kadar e, N P K, hani N P verdik. M A P verdik daha doğrusu biraz.
Hı.
Azot ve fosfor verdik. Temmuz'un on beşinden sonra hafif hafif potasyuma geçtik. Ama onda e, şöyle bir gol yedim. E, potasyumu ben ne kadar karıştırsam da ve iki tonluk o tankerime koysam da bir yerde şey topak gelmiş herhalde. Bazı
Ağaçlar pıt diye kuruyuverdi.
ağaçlar kurudular.
<laughs> Biz de su gitmedi.
Mesela şunu gösterebilirsin, bak orada kurudu.
Su gitmedi, kurudu zannettik. Şöyle bir genel çekim yapacağım zaten.
Aha.
Şimdi ceviz parseli başladı. Bunlar iki yaş olanlar.
Bunlar iki yaş cevizler. Kimi küçük, kimi büyük, kimi şey.
Evet.
Yani dört metreye yaklaşan da var. Hala da çok on beş santim olan da var.
Evet. Şu da mesela kurumuş, sonra tekrar mı?
Evet. Ya araları böyle açtım. Şimdi de taşlar gözüküyor.
Hmm.
Otlar olunca taşlar gözükmüyordu.
Bazılarının da şey damlalıkları tıkanmış.
Evet, damlalık problemimiz de var. Yani şöyle göstereyim istersen.
Damlalıkları değiştirdik.
Biz bu damlalıklardan kullanıyoruz. Bu saatte sekiz litre veren bir damlalık modeli. Ee, ama bunda da şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, bu sene olsun, geçen senekiler olsun.
Bunun şu iç kısımlarında e, buralarda tortu oluştu. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Bunlar tıkandı. Dolayısıyla bunları belli periyotlarda açıp böyle içinde bir tane plastik şeyi var. Membranı var. Bunları açıp temizlemek gerekiyor. Yani ağaçlar aslında haber veriyor. Ben su alamıyorum diyor. Mesela bunlar su alamamış işte bak kısa kalmışlar.
Evet, bunlar kısa kalmış.
Bunlara bu damlalıklarını değiştirmemiz gerekiyormuş. Gerçi değiştirdik mi? Bir kısmını değiştirdik burada ama.
Hmm. Şu güzel büyümüş. Şurada bazıları güzel büyümüş.
Zaten ona gidiyorum gel. Senin ce- sen cevizi merak ediyordun ya.
Ha, ceviz bunun üstünde miydi?
Evet. Bak.
Bu senin iki katın olmuş galiba.
Yani kurumuş.
Değil mi?
Bilmiyorum yani ben. Yani üç metreyi geçmiş durumda şu anda. Bak ceviz burada. Çok büyümedi gerçi. Bu taraftan çek.
Evet.
Ya böyle, böyle gel.
İlk numunelik ceviz.
Bir tane bunda kaldı zaten. Başka da cevizimiz yok.
Bu evet güzel büyümüş.
Evet, Temmuz ayında
Şöyle çekeyim. Şuradan şöyle daha gözüküyor, demin şeymiş.
Temmuz on beşe kadar yirmi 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 vermiştik hatırlarsan. Ee, bir dönem bir, bir Haziran ve Temmuz'da amonyum sülfat verdik toprağımızda. Ondan sonra o da bir atım yaptırdı ağaçlara. Ee, başka ne verdik?
İşte hümik asit bakteriyi zaten veriyorsun.
Ha, sıvı gübre ver, veriyoruz. Şey e, organik yüzde yedi onların da oranları. yüzde yedi azot, yüzde yedi fosfor, yüzde yedi potasyum.
Hı hı.
Belediyeden aldığımız. Mikroorganizma var yine belediyeden aldığımız. Onları verdik. E, Temmuz on beşe kadar sulamamız bu, aman gübrelememiz bu şekilde gitti. Hani bir, bir hafta veya on beş günde birinde gübre verdiysek işte diğerinde hümik asit verdik şeklinde. Öyle gitti. Ve Ağustos ayına geldiğimizde dediğim gibi fosfora başladık. Fosforda da yaprak yanıklığını, e, hatta ağacın tamamen kuruması. Gel istersen. Hem gezelim hem şey yapalım, anlatalım.
Tamam.
Bak bunlara da su gelmemiş. Bunları değiştirdik sonra şeyleri, bu damlalıkları.
Damlalıkları değiştirdik. Sonradan bir yeşermiş sürgü, tepeden sürgün vermiş ama.
Evet. Ama işte bir metreye anca geldi yani.
Bu gelmem, yani gelmiş mi? Gelmiş.
Bunlar bayağı bir şey olmuştu değil mi?
Bunların hepsi kuruydu bu arada.
Kuruydu.
Yani bir ay mı oldu onları değiştirdi?
Kuruydu. Biz bunları kurudu kaybettik falan zannettik.
Bunların hepsi kurumuştu yani. Fosfor bir yandan, bir, aman potasyum bir yandan, şey bir yandan. Susuzluk. Ama esas şunu göstermek istiyorum bak.
Geliyorum geliyorum bir saniye.
Bu
Ah canım benim, ona ne olmuş öyle?
bu fosforun denk geldiği ağaçtı işte.
Fosfor mu?
Aman potasyum ya, fosfor takıldı bende. Potasyum buna denk gelince şey yaptı, yakıp attı. Şu sürgünler kurudu.
Oo, tepe sürgünler.
Ama yukarıdan verdi yine.
Ha, ha evet, yukarıdan bir tane gelmiş.
Ama bunda su da yoktu. Yani damlalıkları değiştirdik burada.
Ha.
Aklınızda olsun yani dostlar. Biz şu su olayını bir türlü şey yapamıyoruz. Yani su veriyoruz diyoruz ama bazen olmuyor işte.
Seneye de zaten bu ceviz parselini diğer parsellerden ayırmayı düşünüyoruz.
Evet, bu da, burada dört tane ceviz parselimiz var sulama bakımından. Onları e, ayrı bir motor yapım e, motor sistemiyle yine göletten suyla besleyeceğiz.
Evet, şöyle bir
Dolayısıyla her gün, yani günlük su versek bile e, dört günde bir sıra gelecek su.
şöyle bir bu çekeyim. Bunlar iki yaş.
Çek, sonra da şu kötü olan parsellerimize şey yapalım.
Evet, burası böyle. Şimdi bunlar da bu kış diktiklerimiz.
Bak şu, şu kurumuş.
O kurumuş, evet.
Bu kurumuş. Bunlar susuzluktan kuruyanlar ha.
Hmm.
Sürgün de vermedi çünkü.
Yalnız Koralp eline sağlık. Buralarda hiç yürünmüyordu. <laughs>
Evet, yürünmüyordu. Ben korkuyordum. Sen şimdi eline sağlık deyince hoşuma gitti.
Yani, yani olmayınca olmuyor.
İstemiyordun ya. Bak.
Evet, buralarda şey
Bu, bu parsel hani susuzluktan çok fazla şey verdiğimiz parsel.
kayıp verdiğimiz.
Kayıp verdiğimiz parsel. Bu Haziran'ın on beşinde yirmisinde falan yaprak açtı yani. Daha kaç ay oldu? iki ay olmadı. iki ay oluyor ya da.
Evet. Yalnız burada da böyle minik minik tabii şey böyle ilk senede bir buçuk, iki, üç metre olmuyor bizim.
Bizde olmuyor yani, bilmiyorum ya, bir, hani suyla ilgili büyük ihtimalle ama sırf suyla da ilgili olmayabilir. Ama şeyler hani,
Yani daha sık sulamak gerekebilir.
evet su önemli ya.
Bizim toprağın yapısından mütevellit.
Seneye zaten bu dört parseli ayırırsak diğerlerinden
Tam gün sulanacak bunlar o, o durumda.
o zaman daha sık su alacak.
Bir de iki, bu sene ikinci yaprağını açanlara ikinci hattı da döşeyeceğiz şeyi.
Evet.
Hatta bunlara bile belki döşemek lazım. Ne kadar su o kadar.
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Evet.
Evet, arada böyle kendini çıkaranlar da olmuş.
Var var, bayağı var. Bak bu sırada var mesela.
Hmm.
Yani bu da mesela bu ilk yaprağını açan. Demin aşağıdakiler ikinci yaprağını açanlar. Ama şey, su olmayınca şey olmuyor işte, fark etmiyor. Bir yaş, iki yaş. Yani susuz olduğu zaman her sene aynı modda gidiyor ağaç.
Şuradakiler daha bir büyümüşler sanki.
Geç oraya geç.
Oraya geçeyim.
Şuralarda da var büyüyenler.
Orada da var, evet.
Kendini gösteriyor ottan so- çıkınca.
Otları şey yapınca kendilerini göstermişler. İyi, eline sağlık ya.
Biz magnezyum vermedik sadece. Onu şeyden duymuştum. Magnezyum bilmiyorum. Toprakta eksikliği var mı şu anda bizim? Ya da büyümesine ne kadar etkisi olduğunu bilmiyorum. Araştırmak lazım.
Bunlar işte belki Eylül on beşe kadar büyürlerse
Yani büyürlerse evet, bunlar bir buçuk iki metreye gelebilirler.
biraz potansiyel.
Tepe vurumunu yapabiliriz yani.
Ha, biraz potansiyel gösteriyorlar ama
Ama kuruyan da çok var.
evet.
Yani saymadım ama bir günde onu sayarız.
Onu sayalım, şeye de bakalım zaten. Hangisi tozlayıcıydı vesaire.
Evet, bizim bir listemiz var ya, şey, kroki planımız var daha doğrusu.
Ha, ha, çizim plan. Ha.
Ona göre.
Arkadaki de güzel büyümüş. Var ya, arada güzel büyüyenler var.
Var, güzel büyüyenler var. Ben, sen epeydir gelmiyorsun.
Ben buraya epeydir <laughs> gelmiyorum.
Evet. Ottan giremiyorduk çünkü.
Bir, bir aydan fazla olmuş olabilir Koray.
Fazla olmuştur.
Yani ben böyle büyüdüklerini bilmiyorum. En son tek dala bıraktığımızda gelmiş olabilir. <laughs>
Olabilir. Aslında şimdi de makasla gelseydik bazılarını almamıştık o zaman.
Bak bu da güzel. Şu arkadaki de güzel.
Onu yukarıdan kesmişiz bak.
Onu yüksekten kesmişiz, evet.
En fazla elli santim atmış. Ama gerçi o daha gidiyor.
Neyse, geçen sene de öbür taraf böyleydi.
Evet.
Orada da yine hepsi böyle iki üç metre olmamış yalnız.
Bu taraf oldu. Yani biz bu taraftan geldik de şu öteki tarafta oldu.
Ha, o taraf şimdi buradan bakınca daha şey.
Gözüküyordur belki, bilmiyorum. Videoda çıkar mı bilmiyorum.
Videoda çıkmayabilir de gözle bakınca. O zaman inerken aşağıdan oradan inelim. Evet, buradan bakınca şimdi orası daha şey gözüküyor.
Ben bu sene e, kışın biraz sanki çok sıcak gidiyor. Yani hava aşırı sıcak gidiyor. Kışın erken geleceğini ben nedense düşünüyorum.
Zaten leylekleri gördük ya.
Evet, yani yabani hayvanlar da öyle bir şey. E, göç, göçüyorlar gibi.
Erken göçüyorlar gibi.
Dolayısıyla
Onu ben okudum. Erken gidiyorlarsa kış erken ve sert olabilir yazıyordu.
olabilir yani. Ben, ben de öyle düşünüyorum. O yüzden hani bu belki bir potasyum daha vereceğim ama şimdi değil.
Verme verme. <laughs>
Eylül, Eylül'ün Eylül'e girelim mi? Ama yapraktan.
Sulamadan verdin değil mi?
Ben sulamadan verdim.
O da hemen etki yaptı. Az vermene rağmen.
Ya işte hepsini yapmadı. O büyük ihtimalle bir şekilde bilmiyorum nasıl etkisi oldu.
Hepsine yapmadı.
Çünkü hepsine verdik. Ama bazı ağaçlar kurudu.
Hmm.
Yani belli olarak kurudu. Hani o sıradaki ağaçlarda sorun yok mesela ama bir, bir ikisi lap diye böyle kendini kapattı dünyaya. Sonra suyu verince tekrar açıldı.
Tekrar açtı. Orada bir yavaşlatmış olduk aslında onları, değil mi?
Burası böyle. Evet, yani belki yarım metre daha uzayacaktı ama kestik.
Neyse, onun kaderinde de o varmış. <laughs>
Bak şu güzel gelmiş Nurcan. Bir,
Ha, hepsi bir değil işte yavrum ya. Kimi şey yapıyor.
bu bir metreye geçmiş.
O geçmiş, evet. O bir ay daha büyürse.
Bir ay daha bir elli altmış santim.
O tarafta da var. O uzak tarafta da görüyorum ben.
Evet. elli altmış santim daha büyürse olacak gibi ama bazıları da hiç gözükmüyor yani.
Hiç gözükmeyenler de var aynen. Kısmet işte, seneye dikeceğiz şey yapanların yerine. Bunların da hortumlarını seneye çiftleyecek miyiz peki?
Vallahi aslında <laughs> paramız olursa yapsak iyi olur ya.
Hmm. Yalnız güzel olmuş Koralp ya.
İşte bak şu, şu sıralara çok girmedim.
Ha, onlar daha...
Otlu. Bir de almıyor artık şey.
Ama şey, sen söyle. Yürünmeyecek gibi değil.
Dikkat et sen yine de dikenlere de.
Hı hı. O sağdan gidelim o zaman da.
Toplayamam çünkü. Tamam, oraya geçiyorum işte. Şey de önemli. Yani şimdi hani çiftleyelim diyoruz da biz burayı. Bizim hortumlarımız genelde kırk ve otuz ikilik, hani kangal borularımızı diyorum. Orada da
Kangal boruları da mı genişletmek lazım?
yani otuz ikilik kangaldan atıyorum bir barda üç ton geçiyor, işte bir buçuk iki barda üç buçuk dört ton su geçiyorsa bunların toplam çıkışlarını biz bunlardan üçer tane takıyoruz her ağaca. yirmi dört litre. Burada yüz tane ağaç var desen üç yüz tane yirmi dört litre.
Ha.
O da yedi ton yapıyor. <laughs>
Ama cazibeyle o olmayacak mı ayırınca?
Yukarıya depo koymayacağız belki.
Depo koymayacağım. Göletten buraya.
Göletten basacağız ya.
Ha.
Öyle yaparsak
Ya bence cazibeyi düşünelim.
ya, bilmiyorum.
Yani biz gündüz suluyoruz mesela güneş enerjisinden dolayı.
Ama gece sulaman için de oraya elli tonluk, altmış tonluk belki daha fazla şey koyman lazım.
Tamam işte, neyse.
Yani bunlar çok büyümedi işte, bu kadarlar. Ama biz de hatırlıyorsan <laughs> amacımız şey yani öldürmemek.
Bizim ilk sene amacımız evet.
Bak bu ölmüş galiba. Bu gitmiş.
Ha.
Bu ilk başta gidenlerden muhtemelen.
Evet o. Evet o gitmiş.
Yok. Dip sürgün de yok yani. İşte oluyor. Bu, bu parselde daha fazlaydı hatırlarsan.
Kayıp fazlaydı.
Ama yukarılarda da var. Yok değil yani.
Peki şey Koralp, sence çember sulama yaptıklarımız mı daha şey oldu yoksa o elindeki damlalıklar taktığımız mı? Öyle bir gözlem var mı? Yaptın mı?
Vallahi öyle bir gözlemim ilk başlarda sanki çemberler daha iyi gibiydi ama sonrakilerde şu taraflar falan hep şey, bu tür damlalıklardan.
Ha, onlar da iyi.
Yani onlar da iyi.
Çember mi daha iyi, o mu daha iyi diye
Çemberde şöyle bir sıkıntı yaşadık. Çembere bağladığımız T'ler e, habire patlama yaptı.
basınçtan.
Yani basınç, evet, öğle saatindeki basınç birden fazla geldi. Gerçi vanaları kıstım, bilmem ne yaptım. En son ayarlama yaptım ama e, fark etmiyor. Çok güneşte çok ısınınca borular yine açılma yapıyor basınç geldiği anda. Öyle bir sıkıntı yaşadım yani. Ama şunlar bence daha iyi yani. Ötekinin işçiliği de çok zor.
Öbürünün işçiliği zaten inanılmaz zaman aldı. Ve o yüzden bu parsel, şu an içinde bulunduğumuz parsel suyumuz olmasına rağmen geç suya kavuştu. Ve en son artık yeter, havalar ısınıyor, cevizler kötü durumda dediğimiz zaman işte tankerle falan sulayıp destekledik ama çemberden vazgeçip bu damlalıklara döndük. Yine de kayıplar oldu.
Ya şuradan gidelim.
Evet, bu taraf güzel.
Yani buraya daha çok su gelmiş diye düşünüyorum sadece.
Bu aralarda da kompost yığınları oluşmuş.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ya bütün olay aslında bu otların böyle birikmesini, birikmemesini sağlayacaktık. Ama yazın bir paramız olur, şey, ot biçme, zincirli ot biçme makinesi alırız diye hedefliyorduk. Ama alamadık. Alamayınca bu otlar tabii şey yapamadı ve de uzamış oldu. Yani ben buraya kaz ayağıyla girdim. Şimdi kaz ayağını nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum açıkçası.
Yapacak bir şey yok. Kaz ayağıyla girdin de şey, otlar da duruyor zaten yani, hani tamamen temizlemiş değil.
Çünkü batamıyor ki kazaya.
Batamıyor, kaz ayağı ot dolanıyor çünkü.
Yani bu da şeye döndü işte, o hani Batılıların şeyi var ya, otları ezen makineleri var böyle hani.
<laughs>
O, onun gibi bir şey oldu yani, bunu ezdik parçaladı falan.
Evet, öyle bir şey olmuş.
Topakları da şu şey kangalların üstüne attım açıkçası geçerken.
Evet, burası daha güzel. Buralarda bir şey, yeni diktiklerimiz vardı Koralp.
O şurada galiba.
Ha. Biri o görüyorum, iyi.
Şurada vardı. Heh?
Biri iyi. Şöyle yanına geçsene.
Bu mu?
Kaç?
İki, bilmem iki buçuk.
ikinin biraz üzerinde değil mi?
Evet.
Ben, ben bir doksan sekizim.
<laughs> Evet. <laughs> Ben de bir seksenim. <laughs>
Ben bir yetmiş beş miyim? yetmiş altı mıyım neyim ya?
Bunlar güzel.
Ya en azından şöyle şey gösteriyorlar kendilerini.
Bizim elimizden bu kadarı geldi.
Ya daha fazlası gelir de işte dediğim gibi. Yapmadık zamanında. Sen bir de şey yapmıştın hatırlarsan. Ee, neydi?
Ne?
Orayı hani kazaya geçme, ha buğday vardı. Buğdaylarımız çıksın.
Buğday vardı o zaman ya.
Hayır, ikinci seferden bahsediyorum. Bu seneden bahsediyorum.
Tamam.
Ağaçların arasını alayım dedim. Sen buğday var alma dedin.
Buğday.
Sonra da zaten fırsat olmadı. Bak şuradan kesmişiz. Gel. Geçen sene tepe vurumunu şuradan yapmışız. Bu bir metre gitmiş.
Geliyorum.
Tepe vurumunu şuradan yapmışız. Bir metre.
Çekiyor mu? Yani karanlık oldu galiba biraz ama.
Bilmiyorum. Şuradan şey yapmış.
Hmm.
Oradan işte bir metre gibi bir şey.
Bunun mesela çok yandalı var mı şimdi?
Yok işte bunun.
Ay kamera sapıttı. Hı?
Yani kaç tane var?
Seneye.
bir, iki, üç, dört. dört tane var. Buna seneye dal var. beş tane varmış.
Ama gövdesi bayağı kalınlaşmış Koralp ya.
Evet, onu dedim ya sana, bir baksana şu aşağıya.
Tamam yani benim.
Ama işte hepsi aynı değil ya. Bunlar büyük gelen muhtemelen şeyler ya da bilmiyorum, suyu çok iyi yediği için. Bu da öyle bak. Ceviz formunu da almış. Bak beyazlaşmış zaten.
Ha, o bayağı şey olmuş.
Sene. Seneye ilacını da yapacağız. Bu da bu, bunu da buradan kesmişiz Nurcuğum.
Ya boyalar da akmış.
Buralar kalmamıştır zaten.
Boyalar kalmamış. Ama bu da güzel gitmiş.
E, güzel gidenler var. Yok değil. Ama dediğim gibi sulama önemli. Yani suyu veriyoruz sanıyoruz. Bunları taktık hatırlarsan. O e,
Yok, hepsini dolaşmak gerekiyor.
evet. Dolaşabilmek gerekiyor. Bak şimdi dolaşabiliyorsun.
Dolaşabiliyorsun aynen.
Aslında organik maddemiz de oldu. Fena değil yani.
Evet evet, bayağı bir organik madde. Bir de diplerini şey yapabilirsek. Benim şahsi hedefim bu.
Ne?
<laughs> Kışa girmeden önce diplerini çapalayabilmek. <laughs>
Yani şöyle bir, bir buçuğa bir buçuk malç da düşünülebilir.
Otlar kuruyunca ha. Yani olmadı şeyleri eğer hepsinin damlalıklarını temizleyelim diyoruz ya.
Ben sana bir şey...
Damlaları toplayalım.
Hayır, hortumları toplayalım. Oraya asalım.
İşte hortumları, hortumları pardon.
Aha.
Hortumları toplayalım. Çapa makinesiyle etrafını şöyle dönelim.
Aynen öyle. Kazayla yine böyle araları bir alayım bence. Şu otlardan kurtulalım, sonra çapa makinesiyle şey yapalım.
Evet.
Çünkü dolaşıyor, çapaya da dolaşıyor ya.
Cevizler böyle. Bu hafta hümik asit yapacağız. Hatta bugün yapacağız. Çünkü önümüzdeki hafta yine otuz altı dereceye çıkıyor Ankara. Ee, o tekrar bir sulama yapacağım e, tankerle. O sulamaya hümik asit koymak istiyorum. Elimde potasyum hidroksit az var. O yüzden sipariş de verdim. Muhtemelen yarın gelir. Ee, onunla ilgili de bir video çekmiştik. Hümik asit nasıl yapılır diye.
Aynen.
Gayet ucuza çıkıyor açıkçası arkadaşlar. Hiç dışarıdan hümik asit alıp da yapmanızı bence bilmiyorum. Tabii ki onlar daha profesyonel olabilir. İçinde başka e, şeyler de olabilir. Hatta onların şeyi e, söylediğine göre Leonardit daha kaliteli oluyormuş onlarınki. Madenden gelen Leonardit'in iyisini haber verip onlar alıyormuş. Fark etmez. E, elimizdeki Leonardit'le e, karıştırıp güzel bir hümik asit elde ediyoruz. Onu da ağaçlarımıza verince güzel bir sonuç elde ediyoruz açıkçası. Dolayısıyla bu hafta hümik asit yapacağız. Bu hafta sonu da e, hümik asiti yayacağız.
Evet, sonra da yavaş yavaş herhalde kaçından sonra sulamayı.
Yani Eylül, Eylül'ün on beşinden sonra zaten bizde sulama hiç olmayacak herhalde. Ben dediğim gibi kışa bu sene erken gireceğimizi öngörüyorum. Ee, eğer öyle olursa belki Eylül'deki yağış durumuna da bağlı.
Evet, bizim on dört Haziran'dan beri hiç yağmur yağmıyor.
Yani evet, bu topraklar hiç yağış almadı. Yağış, yani suyu azaltabiliriz. E, haftada bire çekebiliriz sulamayı. Şu an, şu anda sekiz parsel var. Sulama vanası var daha doğrusu. Biz şu anda hepsini aşağı yukarı yarım gün yarım gün şeklinde veriyoruz. Onu tam güne çekebiliriz. Dolayısıyla burası bir sulandığında bir sonraki sulanması sekiz gün sonra olur. Ama bu, bu ay değil yani.
Ha. Evet.
Eylül'de başlarız. Eylül'deki hava sıcaklığına göre başlarız.
Evet.
Ondan sonra da zaten yavaş yavaş ağaçların hani e, kış uykusuna girmesini istiyoruz.
Pişkinleşmeye dönmesi gerekiyor.
Evet, biraz suyu azaltırız.
Bu arada da bizim büyük iş olarak, <laughs> büyük derken <laughs> tonlarca aronya hasat edeceğiz dermişim.
Ha.
<laughs> Aronya hasadımız var.
<laughs> O da hafta sonu belki başlarız.
Evet, aronyayı ölçüyoruz.
Brix değerleri, Brix değerleri oluşmaya başladı çünkü.
Ha. Evet, e, ilk başladığımızda on beşte on dokuza çıktı, biri yirmi bire çıktı. yirmi üç yirmi dörde değil mi gelmesini bekliyoruz aronyalarımızın?
Vallahi bilmiyorum, on sekiz yirmi iki mi diyorlardı, ne diyorlardı?
yirmi iki diyorlardı. Evet, aronya hasadımız olacak. Ondan önce bu hümik asit olayını tamamlarız. Sonra da aronya hasadı falan derken sezon yavaş yavaş
Evet, Ağustos'un on beşine geldik.
sonuna.
Yani Anadolu'da birçok yerde Ağustos'un on beşinden sonra cevizlere su vermiyorlar. Killi topraklarda. Bizimki kumlu. Ee, su çok tutmuyor açıkçası.
Dolayısıyla hani yavaş yavaş sezon sonuna geliyoruz.
Geliyoruz.
Bir, bizde bir ay daha var belki. Ondan sonra e, zaten okullar da açılıyor.
Evet. Evet.
Bir de o telaşımız olacak herhalde bu sene.
Evet.
E,
Biz ha-, ceviz hasadımız olmayacak ama ceviz hasadı yapacaklar da var tabii. Onlara da bereketli bir hasat sezonu dileriz.
evet, çok bereketli bir sezondur inşallah. Bilmiyoruz. Arılar konusunda bereketli olmadı açıkçası ama.
<laughs> Hasat yapacaklara cevize bereket dileriz.
E, evet. Çiftçilik zor. Umarım herkes e, uğraşısının ederini, kazancını elde eder.
Evet, evet. Bu sene çiftçi için
Zor bir yıl oldu.
aynen. Kolaylıklar diliyoruz herkese.
Herkese kolaylıklar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Anılarımıza ortak oluyorsunuz. İşte bu ağaçlar şimdi böyle. İnşallah ömrümüz yeterse bunların büyük hallerini de görürüz. Onları da çekeriz.
Evet.
Sizle, sizlerle paylaşırız.
İnşallah.
Ee, bizim amacımız hani tamamen ticari değil. Belki ticari gerçi de hani on beş dönümden on beş dönümden <laughs> çok da tic- evet, zengin olunacak bir ticaret yok yani en azından.
Hoşumuza da gidiyor. Zengin olunmayacak.
E, ağız tadıyla yiyelim. E, bereketli olsun her şey.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun izlediğiniz için de.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.